Aa, bu yeni kişi de kim böyle? Evet, benim adım Doktor Ölümcül. Ha ha ha. Kısaca bana şey deyin. Cehennem tanrısı. Ha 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 ha. Aa, evet. Tamam. Evet, demek düşmanınız bu he? Bu sarı şey. Değil mi? Evet, onu şaka yapmayacağız. Büyük bir şaka olacak. Evet, hepsine. Hayır, şaka falan yapmam ben. Gerçekleri yaparım. Tamam mı? Anlıyorsunuz öyle değil mi? Ne? Evet, sonunda ilk tuzağıma doğru gidiyor. O sarı şey. Evet, yaklaştığın zaman ne olacak? Bakın dikenlere gidecek. Ve evet, ölecek. Aynı bir tavşan gibi tuzağıma yakalandı ve öldü. Aa, dostum bu ne lan? Bak dostum, bu sadece şaka falan. Aa, tamam aa, gerçek yapacağım ben. Gerçekten onu öldürmek istiyorum. Tamam mı? Bıktım lan artık, bıktım. Ha ha ha. Dostum. Dostum ne yaptın lan? Dostum bu gerçekten son ver, tamam mı? Aa, sıkıldım ben artık. Bu şaka olması gerekiyordu. Evet, gerçek olmayacak. Aa, bırakın bırakın beni. Bırakmayacağız. Defol git lan buradan. Defol git. Ha, sonunda ondan kurtulduk. Aa, bu yeni kişi kim? Hepiniz öleceksiniz. Hepiniz öleceksiniz. Hepiniz. Aa, bu ne lan?